Koronavirüs çalışmalarımız da devam ederken şantiyemiz de çalışıyor. Şu anda mezarlık alanındayız. Her zaman ifade ettiğim gibi 15 sene evvel ileride bir mezarlığın lazım olacağını tahmin etmiştik ve bu bölgeyi satın almıştık. 82.500 metrekare bir alandır burası. Hemen bunun üzerinde yoldan sonra 20.000 dönümde Belen Mezarlığı var. İkisi birleştiğinde de 100.000 metrekare, 100 dönüm bir mezarlık alanı. Aynı zamanda yukarıda bir tane şehitliğimiz var. Milli Savunma Bakanlığı'ndan şehitlik için ölçütleri falan aldık. Bir toplanma alanı ve şehit mezarları için yer ayırdık. Şehit hiç olmasın, kimse ölmesin ama şehitler bizim için çok mukaddes. Onlar için bu şehitlik mezarlığını, tören alanını bu bölgeye getiriyoruz. Bir cami projemiz var. Bu cami projesinde camiyi de şimdiden yaptırabiliriz. Eğer annesini babasına hayır yapmak isteyen bir müteşebbis varsa onlara burada cami yaptırabiliriz. Yapabilirler, ismini koyabiliriz anne babasının. Hemen onun yanında bir aşevimiz var, morg var, hocaların evleri var, dua okuma yerleri var. Yani orası da bir külliye şeklinde morgla beraber yeni bir hazırladığımız yine bu plan içerisinde. Yani bu mezarlığın içerisinde bütün müştemilatlar olacak, camisinden aşevine, morg evine, aynı zamanda hocaların dua yaptığı, hazırlık yaptığı mescidimizle birlikte bütün alan bu işin içerisinde olacak, bu mezarlığın içerisinde olacak. Bu bölgenin Karadeniz'in en büyük mezarlarından bir tanesi haline getireceğiz inşallah. Hızla burayı yapılandırmaya çalışıyoruz. Şehrin en güzel yerlerinden birisi ve bitirdiğimiz zaman da herkesin gönül rahatlığıyla da gelip ziyarette bulunacağı özel bir yer olarak düşünüyorum. Evet, Ereğli'mize hayırlı olsun diyorum.